<laughs> Evet, merhabalar dedik mi?
Merhabalar.
Yüksek sesle ama.
Merhabalar.
Evet, biz şimdi B, P ve D harflerini çalışıyoruz. Daha önce bu harfleri başka bir arkadaşı boyadı. Ama diğeri ne yaptı? Bir türlü bitirememiş değil mi? Tüh!
Evet.
Biz ne yapacağız? Onu başaracağız. Ben öğrencileri yarışmaya sokarım. Ee, bazılarına böyle bir bölü ikisini yaptırarak devamında aa gördün mü bak bitirem, bitirmekte zorlanmış ama sen kesin bitirirsin diyerek bir yarışma ortamı e, oluşturmaya çalışırım. Şimdi başlayalım mı?
Evet.
Sen söyledin, ben harfleri yazdım değil mi? Pembeye çevireceğiz.
Evet.
Şimdi ama bu arada senden kelime istiyorum. Tek tek sesli harfleri de göstererek kelimeni de yazdıracağım sana. Bakalım burada sesli harflerimiz var mı? Deftere kenarına koyacağım. Hangisi olduğuna bakacağız. Evet. <laughs> Tamam tamam. <laughs> Çocuklar benden daha şeyler ismi görünüyor diye müdahale ediyor. Canımsın benim. Tamam. Şimdi hazır mıyız kuzum?
Evet.
Evet. Ne geldi bir bak bakalım. Aç lütfen.
Ba.
Evet. Şimdi buraya bak. El, alabilir miyim elinden? Bağla başlayan bir kelime söyle bana.
Baba.
Baba, başka? Ba,
Ba. Baş.
baş. Bel.
Bal.
Tamam, çok teşekkür ederim. Bak şimdi nereye koydum?
B.
Evet, B ile başlayan bir şey söyle.
B. Bel.
Bel, B ile başlayan tek olabilir.
Bi.
Evet.
Bil.
Bil, bilmelisin tabii ki. Bilirsen kazanırsın. Oku.
Bo.
Bo, aferin kızım.
Boru.
Boru, boya. Bravo.
Bö.
Evet. Bö.
Bö.
<laughs> Evet, birini korkuturken ne diyoruz?
Korkutmak. Bö.
Bö mü diyoruz? <laughs> Evet, çocuklar öyle yapıyorlar. Bö diye korkutuyorlar. Böcek. Olur mu?
Olur.
Tamam. Duyamıyorum seni, özür dilerim. Böcek olur mu?
Olur.
Tamam, hadi bakalım. Evet.
B.
Dikkat et.
Ay.
Seni kandırabilirler. Hecelemek yok. Hemen çocuklar şöyle bir şey yapıyorlar.
Bu.
Ba, be, b, bi, bo, bö. Maalesef öyle bir sorunumuz var. Bu.
Bu.
Evet.
Bu bir at.
Bu bir at. Cümle bile kurduk. Evet, hadi bakalım. Tersten gidelim diğerinde.
Bu.
Dikkat et.
Ay, büyük.
İkinci harf. Bü. Böyle.
Bük.
Bük nedir? Ha, ha.
Demiri bük.
De, ne, bir daha söyle.
Demiri bük.
Demiri bük, havluyu bükerek suyunu çıkar gibi. Aferin sana. B'yi bul, yapıştıralım. Yapıştırıcıyı rica edebilir miyim? Bak onu hazırlamayı unuttuk. Hop. Tamam, bir şey değil. Kırmızı olanı rica edeyim. O kalsın lütfen. O çöpe gidecek.
<laughs> Hepsi kendi, hepsi kendini atıyor, evet.
Hepsi de çıkıyor.
Şimdi bana B'yi bul, hemen yapıştıralım. Bir şey değil. Olur bunlar, iş kazası. Ben yapıştırıcı aldım içinden. Oo, şansa bak. En başta da B varmış zaten. Yapıştır.
Yapışmadı.
Şaka gibi. Gerçekten mi?
Evet.
İzin ver bir dakika. Böyle elimizde yapıştırıcımız çünkü bozulmuş.
Böyle biraz daha atayım.
Tamam.
Ve yapıştı.
Evet evet kalabilir. Peki geliyor. Geliyor. Al bakalım ne geldi? Sürprize bir bakalım.
Da.
D. Evet şimdi buraya bak. Evet.
D.
Kapağı rica edeyim. Kenara alalım o kapaklar. Kenarda seni beklesinler. Elim burada dursun lütfen. Evet. Şimdi hazır mısın? Hadi birlikte okuyup kelime söyleyelim. Tersten başlıyoruz ki ezber olmasın diye fark etmişsinizdir.
I.
Evet. Tık.
B.
Bir daha düşün.
D.
Yanında hangi harf var?
Ö.
Duyamıyorum, özür dilerim.
Ü.
Ü var tabii ki.
Üt.
Hiç acelemiz yok. Sakin ol. Önce bu, sonra Ü. Hadi bakalım.
T.
Buraya bak. Sen bunu halledersin kesin.
Ba.
Bak, sakin ol. Hiç acelemiz yok. Ben sana hadi hadi diyor muyum? Demem değil mi? Sakin sakin derim her zaman. D ve Ü bir araya geldiğinde nasıl okunur?
Bü. Dü.
Dü. Dü'yle ne başlar? Dü.
Düğme.
Düğme, dün, dünya.
Dünya.
İşte bu kadar basit. Şimdi buradayız kuzum. Aferin benim kızıma. Hemen buldu. Okudu ve buldu.
Bip.
Dikkat et.
Bit.
Ellerini kullanabilirsin. Bir daha.
Bo.
Ellerini kullan lütfen. Bu hangi harfti?
O.
Bu hangi harf? Şimdi buradasın. Yanında ne var?
Da.
Evet.
Ba. Ay.
Sakin sakin. Hiç acı... Onu bırak. Elini sabit tut lütfen. Elin burada beklesin. Tamam. Hadi. Ve doğru elini açtın. Tamam. Hadi bakalım. Yanına gelen harfle beraber pıt diye okuyabilirsin ve kelime bulabiliriz. Sakin. Bu hangi harf?
Bo. Bot.
Değil. Seni kandırıyorlar seni.
Bo.
Dikkatli olmalıyız.
Bo. Bol.
Bak bu hangi harf? Bak. Elini verir misin bana lütfen? Bu hangi harf? Düşün.
Ba. Ay. Da.
Evet. O zaman
Do.
Takılınca takılıyoruz değil mi? Yardımcı olayım. Du.
Du.
Evet.
Du.
Du.
Ur.
Hah.
Dur.
Dur, dur, nereye gidiyorsun? Duvar. Karşımızdaki duvarın du'su. Hadi D'yi yapıştıralım.
Du. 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 Ay. Du. Du diyorum.
Hemen yerine koyalım mı bir tane? Bulalım onun aynısını. Ee, bazen negatif duygu geliştirdiğinde, ki buna en çok özen gösteririm. Çocuklar toparlamakta zamana ihtiyaç duyarlar ya da yardıma. Güzel, teşekkür ederim. Neyse, bugün yapıştırıcımızla ilgili bir durumumuz vardı. Hadi bakalım ne geldi bir bakalım. Hah. <laughs> Evet mi?
Pa.
P, evet.
Papatya pastası.
Alabilir miyim? Evet, papatyanın.
Öğretmenim bu da ba.
Şimdi buraya bak. Buradayız kuzum. Buradayız. Şimdi bunu okumanı istiyorum. Lütfen dikkatli ol. Seni kandırabilirler.
Pü.
Evet.
Pü.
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 Doğru. Pü. Ne var püyle?
Püs.
Püs.
Gül.
Püskül. Püsküller olur bazen şapkaların, eteklerin. Senin püsküllü eteğin var mı? Benim bir öğrencimin vardı. Çok güzel püskülleri vardı, rengarenk.
Benim benimki de rengarenk.
Tamam, şuna bakalım. Gel bakalım. Evet.
Po.
Dikkat et yanında.
Ay pö. Ay.
Yavaş, hiç hızlı, hızlı gerek yok hızlı gitmeye.
Pö.
Yanında hangi harfçik var? Oku bana bu harfi.
U.
Evet, U var.
Pu.
Pu. Pu'la ne var?
Pul.
Pul var. Pusula var. Oo, süpersin. Hadi bakalım. Buna geçelim.
Po.
Po. Evet.
Pol. Ay.
Hah. Çok severim bir meyve var. Po. Kıbrıs'ta da çok yetişir.
Portakal.
Evet. Her bahçede portakal ağacı var hemen hemen. Bu
Hmm.
son hadi. Bizi izleyenler öğrendiler senden. Çok teşekkür ediyoruz.
Gi.
Dikkat et. İlk harf ve ikinci harf. Dikkat et.
İ.
Bu harfe bak.
Pi.
Pi. Pi ile ne var?
İp.
Dikkat et. Pi.
Piş.
<laughs> Pis. Negatif bir şey oldu ama pire de olur ya. Ha?
Pire.
Olur mu? Peki P'yi bulalım ya ve yapıştıralım. Ben sana yapıştırıcı ayarlıyorum. Yapıştırıcımız bugün bize azizlik yaptı. Alalım P'yi.
Bütün yapışkanlar düştü.
P'yi. Evet, yapışkanlar bugün düştü hakikaten.
Öğretmenim, P ile ilgili bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin tabii.
Pepe.
Pepe'nin P'si. Evet, hadi bakalım.
Güzel, teşekkürler. Bunu evde devam, tamam mı? Bak maalesef kim yapamamış? Maalesef bitirememiş. Maalesef. Değil mi? Burada adı yazıyor. Ama sen bitirirsin. Aferin sana. Ben sana güveneceğimi biliyorum zaten. Bunlarla beraber eve gidiyoruz ve kupayı biz kazanacağız. Hiç kusura bakmasınlar. Kupa bizim olacak.
Bizim.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Hoşça kalın diyebilirsin, mesaj verebilirsin, kendinize iyi bakın diyebilirsin. <laughs> Evet, hadi.
Bye bye.
<laughs> Bak, utanacak bir şey yok.
<laughs>
Elini koy aşağıya. Evet, sen geçen gün mesaj vermiştin, ben hatırlıyorum. Hadi söyle. Bizi izleyecekler. O insanlara bir şeyler söylemeliyiz. Bak ne kadar güzel onlara örnek oldun sen.
Maskenizi takın, koronadan korunun ve ellerinizi yıkayın.
Evet. Kesinlikle. Çok teşekkürler.
Bir de maskenizi, ellerinizi deze-, dezenfek-, dezenfektan yapın, etsin.
Bak. Etsinler. Evet, kesinlikle dezenfektanlarla, değil mi? Korusunlar kendilerini. Hoşça kalınız.
Hoşçakalın.